Evet arkadaşlar, bugün bir aboneme özel bir kaynak vityosu hazırlıyorum. Şöyle kaynağıma başladım. Başlangıcımı yaptım. Abonem demiş ki yaptığım kaynak kötü çıkıyor. Amperim de güzel demiş. Şu an benim amperim yüz otuz beşlerde. Kaynattığım malzeme yüz kırklık I. Kullandığım elektrot üç yüz yirmi beş rutil elektrot. Şöyle malzemeyi yavaş yavaş sağ sol yaparak kaynatıyorum. Şöyle birazcık sonu kötü çıktı. Çünkü elektrot bittiği için birazcık kötü çıkardım. Zaten çapağından belli. Kaynağı bilen adam çapağından kaynağın nasıl bir kaynak olduğunu bilir. Çapağı kırayım. Tekrar yaptığım kaynağın üzerinden bir kat daha geçeceğim. İlk kullandığım elektrot yarımdı. O yüzden son taraf kötü çıktı birazcık. Şimdi tam elektrot takacağım ve baştan başlayacağım. İlk çektiğim kaynağa malzemeyi değirmemiştim. Üzerinden iki üç milim çalışma payı bırakmıştım. Şimdi yine aynı şekilde iki üç milim yukarıdan tutuyorum. Yine aynı şekilde sağ sol yapıyorum. Sağ sol yaparak kaynağı daha kalın, daha geniş çekiyorum. Şöyle kaynağı bitirdim. Bakalım nasıl bir kaynak çıktı. Şöyle demir yardımıyla kırıyorum. Şöyle bir kaynak çıktı arkadaşlar. Şimdi ben ığımı ters çevirdim. İç canavar. Ama burada az bir boşluk var. Bu boşluğu da yavaş yavaş dolduracağım. Malzemeyi değdire değdire ince bir kaynak yapacağım. Ondan sonra üzerinden bir kat daha geçeceğim. Şöyle malzemeyi değdirerek punta punta bir kaynağımı gerçekleştirdim. Şöyle kırayım, size de göstereyim. Şöyle Murat arkadaşım malzemeyi değdirerek punta punta kaynak çektim. Şöyle kullandığım maskeleri de göstereyim. Biri kafa maskesi, biri el maskesi. Ben el maskesini kullanıyorum. Şöyle de kaynağım. Şimdi bunun üzerinden bir kat daha kalın kaynak geçeceğim.
Bu şekilde kaynağımı bitirdim. Yine aynı taktik. Malzemeye değdirmeden sağ sol yaparak kaynağımı bitirdim. Bakalım nasıl bir kaynak çıktı. Şu şekilde bir kaynak çıkardım arkadaşlar. Gayet güzel, temiz bir kaynak bana göre. Bu şekilde bir kaynak çektim burada arkadaşım. Şimdi bir takla daha attıracağım malzemeye. Orasını da kaynatacağım. Şöyle diğer sırt yanağını çevirdim. Buraya da aynı şekilde kaynak çekeceğim. Şöyle bu yanağın da kaynağını bitirdim burada arkadaşım. Bu sefer bu yanağı da demire değdirerek kaynattım. Yani elektrodumu komple demire değdirdim. Sağ sol yapmadım. Kendi halinde erittim. Zaten şeklinden belli. Çapağı da sıcak kırdığımdan elim yandı. Elime yapıştı. Eğer sağ sol yapsaydım çok dalga olurdu. Bunda dalga yok. Dümdüz. Şimdi bir daha çevireceğim. Şöyle bu kısma da plaka koydum. Bu yönlerde kaynak yapacağım. Aynı şekilde yukarıdan. O kaynağı da sana göstereceğim Murat arkadaşım. Şöyle bir dört punta attım. İki sağdan, iki soldan. O da çekmesin diye attım. Biliyorsunuz kaynak çeker. Punta atmazsanız malzemeye. Şöyle ilk yarım kaynağı yaptım. Bir elektrotla bu kadar kaynattım. Tam bir elektrotla. Bunu da yine malzemeye değdirmeden sağ sol şeklinde yaptım. Şöyle uç kısmını kırmak istiyorum. Çünkü kaynağı devam ettireceğim. Malzemeye birazcık yedirdiğim için çapak birazcık zor çıkıyor bu durumda. Şöyle arkadaşlar, diğer yarısını da çektim yine bir elektrot kullanarak. Yani bir elektrot bitirdim. Yani alt kısma iki elektrot gitti.
Şöyle Murat arkadaşım üstünde yarısını kaynattım bir elektrot kullanarak yine. Şu kısım birazcık açık. Diğer yarısı. Orada kaynak bozuk çıkabilir. Bu yarıyı da çektim. Dediğim gibi açıktı. Kaynak birazcık zor oldu. Birazcık orası bozuk. Çapağın şeklinden belli. Orayı olmazsa yine tekrar çekeceğim. Şöyle çapaklarımı kırayım. Arkadaşlar çapak biraz zor kırılıyor. Malzemeye yedirerek çektiğim için sağ sol yaparak birazcık bazı noktalar zor kırılıyor. Şöyle Murat arkadaşım zor da olsa alt kısmı kırdım. Şöyle kaynak şekli var. Şöyle üstte kırıyorum. Üst alt tarafa göre birazcık kolay kırıldı. Şöyle kaynağı sizlere göstereyim. Dediğim gibi bu taraf açıktı. Kaynağı biraz zorlaştırdı. Sol taraf güzel ama sağ taraf bozuk. Orayı bir daha çekeceğim baştan. O gözü kapatacağım. Şöyle orayı da kapattım. Bu kısmı bitirdim arkadaşlar. Bu kısma plaka koymamın sebebi dediğim gibi ekti. Ek yere daha sağlam olsun diye plaka koydum. Şöyle yapmış olduğum kaynakta Murat arkadaşım. Şöyle Murat arkadaşım son kaynağımı da yaptım. Yanakları çektim kaynağımı. Bunu da malzemeyi değdirerek çektim. Çapağını kırayım, kaynağımıza bakalım. Şöyle yapmış olduğum kaynak. Bu şekilde.
I'mızın kaynağını bitirdim. Ben bu şekilde kaynak çekiyorum kalın malzemeye. Murat arkadaşım. Her zaman her malzemeye aynı kaynağı çekemezsin. Yani kalın malzemeye çektiğin gibi bu kaynağı ince malzemeye çekemezsin. İnce malzemelerde ince elektrot, daha düşük amper, punta punta kaynak yaparız biz. Ama kalın malzemelerde ise kalın elektrot, azıcık yüksek amper ve yeri geldiği zaman malzemeyi değdirmeyiz. Kalın kaynak çekeceksek. Ama ince çekeceksek malzemeyi değdirerek kendi halinde eritiriz. O yüzden biz böyle yapıyoruz. Kaynağım da bu. üç yüz seksen markası da burada yazıyor. Burada arkadaşım burada videoyu sonlandıracağım. Sonlandırmadan önce küçük bir hatırlatma yapayım. Murat arkadaşımıza özel kanalıma abone olmayı unutmayalım. Kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz arkadaşlar. Lütfen abone olmayı unutmayalım.